Takasbank sunar.
Efendim tabii ki enflasyonla başlayacağız sohbetimize. Stüdyoda konuğum canlı yayında Selma Akdoğan, yönetim danışmanı. Selma hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın ve Sadık Mazanoğlu da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi biz enflasyonla bir giriş yaptık. Büyümeye geleceğiz ama önce enflasyon. Enflasyonla ilgili beklentilerimiz benim o bir TÜİK gözlüğü diye, yani bunu aslında şöyle söylüyorum. TÜİK'in gözüyle bakarsam diyorum, şöyle takıyorum. Diyorum ki 1,5'un 1,50'nin altında gelecek. Hani ben 1,30'larda falan bekliyorum. Çıkartıyorum 1,50'nin üstünde. Şimdi İstanbul Ticaret Odası 1,8 dedi. Piyasa beklentileri de 2 ve 2'nin biraz altında. Ama böyle olursa da zaten yıl sonundaki o 30 bandına erişmemiz biraz sıkıntı. Çünkü Eylül ayındaki fiyatlamalar, eğitimde yapılan harcamalar, yapılacak olan harcamalar, üniversiteler açılıyor, burada kayıtlar yapılacak. Ekim ayında açıklanacak olan Eylül enflasyonu biraz daha fazla çıkabilir. O yüzden bu ay ne kadar düşürürlerse, yani düşük gelirse o kadar iyi olacağını düşündüğüm için, inandığım için değil, düşündüğüm için 1.30, 1.40 bekliyorum diyorum ve Sadık Bey size bir sorayım önce hakikaten.
Evet.
Sizin beklentiniz ne? Sadık Mazanoğlu olarak.
Ben 1,5'un üzerinde gelmesini bekliyorum. Normali odur. Yani hissettiğimiz daha fazladır ama TÜİK tarafından açıklanacak rakam işte piyasa beklentisi 1.75 civarında. 1.70-1.80 arasında ama ben hadi biraz daha iyimser olayım. 1,5'un üzerinde bir rakam gelir diye tahmin ediyorum.
O zaman 1,5 diyelim. Öyle diyorsak 1,5 gelecek anlamına gelir bu. Siz? Aynı mı?
Sokaktaki Ayşe teyzeye sormak lazım diyeceğim ben bu konuyu.
Ayşe teyzenin enflasyon 2'nin üzerinde ayrıca.
Ayşe teyzenin enflasyonu gerçekten çok yüksek. Onun için sayılar artık bana çok fazla bir şey ifade etmemeye başladı ama ben de 1,5'un üstünde bir enflasyon bekliyorum.
Hadi ben de 1,5 ve 6 diyeyim ona. Peki Selma Hanım, şimdi büyüme rakamları sizi şaşırttı mı? 3.8'di, bakıyorum şimdi 3.8 olan beklenti 4.8 oldu.
Heyecanlandırdı diyelim. Evet. 4.8. Evet. Tabii ki ilk duyduğumuzda heyecanlandırıyor. Yani bir ülkenin ekonomisinin büyümesi heyecanlandırıcı ama şaşırtıcı da aynı zamanda. Çünkü gene aynı şekilde sokaktaki vatandaşa ve şirketlere dönüp baktığımızda bu büyümeyi biz göremiyoruz, yaşayamıyoruz diyelim. Yani kağıt üzerinde ya da istatistiklerde çıkan büyüme oranları bize fazla bir şey ifade etmiyor. Muhtemelen gene inşaat sektöründe bir büyüme var, canlanma var diyebiliriz diye düşünüyorum. Ama esas sanayi sektörüne dönüp baktığımızda maalesef bu büyüme yok. Biliyorsunuz halka açık şirketler ikinci çeyrekte Açıkladıkları büyüme rakamları geçen seneye göre daha düşük ama esas karlılık çok düşük. Yani büyüme dediğimiz şey eğer şirketlerde karlılığı da arttırıyorsa, karlılık da birikime yol açıyor ve o da yatırıma sebebiyet verecekse bizim için o zaman anlamlı bir veri oluyor. Ya da sokaktaki vatandaşın alım gücü artıyorsa o zaman bizim için anlamlı oluyor. Öbür türlü kağıt üzerinde bir değer olarak kalıyor. Sokağa döndüğümüzde haykıracak nefesim kalmadı diyen bir Ajda Pekkan'ı şarkısını söyleyen bir güruhla karşılaşıyoruz. Keza şirketler için aynı şekilde. Turizme bakıyoruz. Mesela turizmde de gelir olarak işte Cumhuriyet döneminden bu yana Cumhuriyet döneminin en yüksek turizm geliri kazanıldı deniyor. Ama %2,1 gibi daha az turist gelmiş Türkiye'ye. Bu büyüme gördüğümüz artışlar biraz da sokaktaki rakamların yüksekliğinden geliyor. Şimdi onun için yani ben daha çok turist gelsin ama büyümede rekor kırmasaydık diyeceğim. Çünkü o Türk turizmin, turistin geliş akışı kesilirse işte gelecek dönemlerde bizim için büyük bir risk olarak görüyorum. Maalesef yabancı turist de Türkiye'deki pahalılığın farkında. İşte bu yaz muhtelif tatil yörelerindeki dolaşmalarımda turistlerle konuştuğumuz zaman yemek ücretlerinin, konaklama ücretlerinin pahalılığından şikayet ediyorlardı. Yabancı turistin diline de Türkiye pahalı diye bir kelam düşürürsek o zaman gelecek senelerde bunun sıkıntısını yaşarız.
Siz sezonu tamamladınız mı? Sonuna geldiniz.
Tamamlamamayı ümit ediyorum <laughs> ama planlı bir şeyim yok.
<laughs> O zaman size şey diyoruz, eski turizm elçimiz diyoruz.
<laughs>
Çünkü yeni turizm elçimiz Profesör Doktor Hüseyin Selimler.
Evet.
Onu efendim atadık. Böyle bir bayrak devri gerçekleşti. Hüseyin hocamız tatilde. Bakalım onun dönüşünde ne tür izlenimler alacağız? Bir de hoca gözüyle bakalım.
Bir de hoca gözüyle.
Hoca ne diyecek bakalım? Pahalı mı diyecek? Dolu mu diyecek tesisler? Yoksa işte yabancıların demografik yapısını belki hocadan öğreneceğiz.
Evet, olabilir.
Bakalım lahmacun yemiş mi, kaç para vermiş onu soracağız Hüseyin Hoca'ya.
Valla ben birkaç rakam gördüm.
Kulakları çınlasın.
Bir gittiğimiz restoranda yan masada 10 kişilik bir Rus grubu vardı. Merak ettik, garsona sorduk ne kadar para ödediler diye, 300 bin lira.
Of.
Adam başı 30 bin lira. Yani ne yapıyor? Yaklaşık 850 dolar. Ben 850 dolara bugün Avrupa'da ya da dünyanın herhangi bir yerinde çok az mekanda bu hesap gelir diye düşünüyorum.
Ya da çok lüks mekanlarda bu fiyat gelmez.
Görmedim. Aynen öyle. Yani benim
Peki bunların aklı mı yok kuzum? Niye geliyorlar burada o paraları verip yemek yiyorlar? Paraları mı çok, aklı mı yok?
ya Türkiye'nin Cazibesi çok fazla.
Ha niye bunlar mesela biz Yunan adalarına gidiyoruz, Yunanistan'a gidiyoruz, tatil yapıyoruz da bunlar niye Türkiye'ye geliyorlar madem bu kadar pahalı?
Şimdi Türkiye'de parası olan turist için gerçekten çok iyi, zengin Rus, çok güzel otellerimiz var gerçekten.
Bunlar zengin Rus. O tartışmasız.
Evet, doğamız çok güzel. Şimdi bütün bunlar varken bir de alışkanlık, Rus turist hala daha Türkiye'yi tercih edebiliyor. Mesela Yunanistan'a gittiğimde ben Rus'la karşılaşmadım. Ben karşılaşmadım ama genel olarak görmüyoruz.
Türkleri gördün orada.
Türkleri gördük orada, evet.
<laughs> Bodrum'da gezerken gördüğün Türkleri Yunanistan'da görüyorsun. O da güzel.
Yunan adalarında buradaki kadar tabii ki lüks var. Ama Türkiye'deki lüksün dozu Rus'u daha tatmin ediyor diyeceğim.
İşte bu biraz işte ekonomide doymuşlukla doymamışlık arasındaki ilişkinin de güzel bir örneği.
Benim kanaatim öyle.
Şimdi Sadık Bey, sondan başa doğru gelelim. Şimdi parası çok turist, hep deriz ya turist çok para bıraksın. Gelen turist sayısı az ama işte gelirimiz artmış. Bir de bunu anlattı Selma Hanım. Zengin turistler artık Türkiye'ye geliyor. Ay çok mu sevinmeliyiz buna? Ne demeliyiz? Ne güzel parası olan turistler geliyor.
Tabii turistin niteliğinin artıyor olması aslında turizm geliri açısından önemli. Ancak burada şu da olabilir. Belki geçtiğimiz yıllarda yani erken rezervasyon ya da tur şirketleriyle turizm acentelerinin erken anlaşmış olduğu turistler gelmiş olabilir. Yoksa söylediğiniz gibi hani bu rakamlar şu anda birçok Avrupa ya da Akdeniz ülkesinde bizim rekabet şansımızı azaltmış durumda. Aynı senaryonun ben önümüzdeki yıl aynı şekilde devam etmeyeceği düşüncesindeyim.
Doğru.
Biraz daha bu önceden yapılan rezervasyonlar gibi geliyor bana açıkçası.
Yani konaklamayı ucuza getirdiler bunlar. Diyorlar ki konaklamada ucuza geldik, bari yediğimiz içtiğimize verdiğimiz para gözümüze batmasın.
Konaklama da ucuz değil bence. Hiç ucuz değil.
Ruslar için ama önceden yaptıkları için rezerv. Yani Türkiye'de olduğu zaman pahalı ama yani yurt dışından yapılan rezervasyonlarda fiyatlar çok ucuz.
Hala öyle mi emin değilim.
Yani bize göre bayağı ucuz, Türklere göre.
Tabii bize göre daha ucuz fiyatlar alınıyor. İşte toptan alımlarla falan herhalde tur şirketlerinin yaptığı.
Muhtemelen yani marketlerde falan yapıyorlar işte Türkiye'de bu kadar alışveriş yaparsanız Türkiye'de tatiliniz bedava.
Yok.
Sadık Bey,
Evet, yani bu tarz kampanyalar var. İşte önümüzdeki dönem artık o kampanyaları görecek miyiz?
bence görmeyeceğiz.
Onu merak ediyorum. Çünkü bizim bu TL'nin de reel olarak değer kazanıyor olması tabii ki birçok sektörde olduğu gibi turizm sektörünü de olumsuz etkiliyor. Ben önümüzdeki dönem biraz daha bu anlamda Turizm Bakanlığı'nın çaba sarf etmesi gerekeceğini düşünüyorum bu gidişle.
Şimdi
Büyüme rakamlarıyla ilgili buyurun.
büyüme rakamları ile ilgili iktisat hocamız derdi ki rahmetli Ali Özgüven hocamız derdi ki yani şimdi şişman bir insanın yani 120 kilo bir insanın yani büyük bir insan 120 kilo böyle Kof. Şimdi onun zayıflaması biraz daha kolay oluyor. Böyle 20-25 kiloları çok kısa bir zamanda verebiliyor işte. 6 ay içinde, 1 yıl içinde. Ama 80 kilo olan bir insanın 70 kiloya inmesi çok daha zor. Şimdi biz büyüdük ama borçlanarak ve tüketerek de büyüdük. Ciddi anlamda da borçlandık. Borçlu büyüme aslında kalkınarak büyüme anlamına gelmiyor. İmalat sanayinin büyüdüğü zaman kaslı büyüme derdi hocamız bize.
Evet.
Kaslı büyüdüğün zaman hiç kimse seni yere deviremez. Ama şişman olursan dokunduğun anda da gidersin böyle. Neydi o? Hüsmen Aga vardı Trakya'da bir tane Hüsmen Aga alırdı hep eline.
Vardı.
Beyazıt Öztürk güzel bir tiplemesi yapmıştı Hüsmen Aga'nın. Hüsmen Aga o da büyüksün. Çok güzel. Ya da kapıda aşağıda son model bir araban var. Wow diyorsun ki Sadık Bey'in aşağıda otoparkta çok güzel arabası var. Ama bir bakıyorsun ki araba Sadık Bey'in değil ki. Bankanın daha borcu var. <laughs> Bir de böyle bir büyüme var. Ne diyorsunuz bir büyüme 4.8'e?
Evet, yani Selma Hanım'ın söylediği gibi rakamı duyunca heyecanlandık. Heyecanlandırdı bizi. Bakıldığında gayet iyi. Ama alt kalemlerine geldiğimizde nasıl büyümüşüz? Oraya baktığımızda aslında çok da iç açıcı değil Sami Bey. Şimdi inşaat sektörü 10.9 büyümüş. Ama inşaat niye büyüdü? Yani inşaat sektörüne çok talep olduğundan mı? İşte her yerde konut arzı var bu ve bu konutlar devamlı satılıyor mu? Hayır. Deprem sonrası yapılan konutlar artı kentsel dönüşümün burada büyük katkısı var. Yani konut sektöründeki 10.9'luk artışta bunların büyük etkisi olduğunu görüyoruz. İlk çeyrekte baktığımızda sanayi rakamı negatifti. Sanayide bir küçülme vardı. Ama ikinci çeyrekte 6.1'lik bir büyüme var. Peki sanayi az önce de konuştuğumuz yani borsadaki sanayi şirketlerine bakıyoruz. O büyümeyi görmüyoruz. En azından karlılık tarafında, yani rakamlar tarafında bunu görmüyoruz. Sanayi nasıl 6.1 büyüdü? Orada da aslında birkaç tane sektör öne çıkıyor. Payı az olmakla birlikte yüksek teknolojili şirketlerin büyümesini görüyoruz. Savunma sanayi. Yani bu iki sektörün sanayi içinde büyüdüğünü görüyoruz. Ama imalat sanayi tarafında çok ciddi bir büyüme yok. Hatta tarım tarafında %3,5'luk bir küçülme bu önümüzdeki dönemde işte enflasyona da neden olabilecek önemli bir gelişme. Şimdi hep şu vardır zaten. Enflasyon mu yoksa büyüme mi? Bu ikisinden birini tercih etmek gerekir. Her ikisini de olumlu anlamda sürdürebilmek ekonomiler açısından çok kolay değil. Özellikle Türkiye gibi ekonomide, kırılgan ekonomilerde ya büyümeyi ya da enflasyonu düşürmeyi tercih edeceksiniz. Eğer büyüyorsanız o zaman enflasyonu düşürmekte çok zorlanabilirsiniz. Burada da bu büyüme rakamlarına baktık. Talebin hala yüksek olduğunu görüyoruz. Hizmet enflasyonu hala çok yüksek.
Tabii.
Siz talebi düşüremiyorsunuz, o zaman enflasyonu nasıl düşüreceksiniz? Enflasyon hedefine nasıl ulaşacaksınız? Dolayısıyla içinde böyle çelişkilerin olduğu ve büyüme rakamı olarak 4.8 iyi görünüyor ama alt kalemlerine baktığınızda sadece belirli sektörlerde o büyümenin olduğu bir dağılım görüyoruz. Bu da çok sağlıklı değil. Dediğiniz gibi hani o Hüsmen Aga kilo vermeye çalışıyor ama yağlarından mı yakıyor yoksa kaslardan mı gidiyor? Orası çok önemli.
Kaslardan gidiyor işte, kaslardan gidiyor.
Önümüzdeki dönemde bunları tartışıyor oluruz.
Şimdi bir kadın olarak da size sorayım.
Evet.
Kaslardan kilo verirsen <laughs> o zaman ne oluyor? Yağlar daha çok ortaya çıkıyor.
Kapsayıcı bir büyüme önemli olan. Yani bütün sektörleri ve halkın tüm kesimlerini kapsayıcı, yani herkesin o büyümeyi hissediyor olması lazım. Ayşe teyze pazara gittiğinde filesini daha çok doldurabiliyor olması lazım. Bir sanayici, iş insanı yatırım yapabilecek karlılığı görüyor olması lazım. Ve de farklı ve yeni sektörlerde, gelişen sektörlerde bu büyümeyi görüyor olmamız lazım. Yani yüksek teknoloji yatırımları var mı? Yok.
Az.
Dijitalleşme var mı? Çok az.
Şimdi 500 büyük sanayi kuruluşu arasında İstanbul Sanayi Odası'nın yüksek teknoloji üreten ve ihraç eden şirket sayısı 20'yi geçmiyor.
Dijitalleşmeden... Evet. Evet. Yani dijitalleşme dediğimizde işte yapay zekalar, robotlar. Bugün kaç tane Türkiye'de sanayi kuruluşunda robotik sistemlere geçirildi? Sanayi kuruluşuna da gerek yok. Her türlü sektörde artık bugün robotları daha verimli çalışabilmek için sık tekrarlayan işlemleri, yani fatura kesmek gibi veya bir aynı dokümanı sürekli düzenlemek gibi, gümrük beyannamesi gibi, kendi lojistik sektöründen vereyim, konşimento yazmak gibi, artık bunları robotların yazması lazım.
Tabii hala müşteri temsilcisi yazıyor onları.
Şimdi, aynen operasyondaki çalışanlar yazıyor.
Biz dijitalleştik ve onları elle yazmıyoruz artık. Bilgisayarla yazıyoruz. Çıktıları da printer'dan alıyoruz.
İşte bilgisayarla yazmak artık dijitallik değil.
İşte değil, değil, değil.
Bu 15 sene, 20 sene öncesinin dijitalleşmesiydi. Günümüzün dijitalleşmesi bunları robotların yazması. Bunları şirketlerde defalarca dile getiriyoruz. Ama maalesef daha tam olarak şirketler de bunun farkına varamamış durumda. Ne zaman ki bunları sağlarsak, bu arada hani diyoruz ya işte işsizlik zaten had safhada, robotlaşma olursa işsizlik ne olacak diyoruz. Ama bir yandan da yeni gençler zaten bu işleri yapmayı sevmiyorlar.
Tabii.
Sevmedikleri işleri yapıyorlar. Onları daha yaratıcı işlerde kullanalım. Daha müşteri ilişkilerinde kullanalım. Bugün işte geçenlerde önüme bir şey geçti, istatistik geçti ya da bir araştırma sonucu lojistik sektörüyle ilgili.
Genelde lojistik sektöründe hep şey konuşulur. Fiyat, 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 fiyat. Hayır, birinci sırada bilgi, bilgi, bilgi diyor. Çünkü ben malımı bir lojistik firmasına teslim ediyorum ve onun nerede olduğunu, iyi durumda olduğunu sürekli takip edebilmek istiyorum. Hala daha bizi bugün bunları konuşuyoruz. Birçok sektörde, sanayi sektöründe de aynı şey geçerli. Yani yönetim kurullarında hala dijitalleşme diyoruz, robot diyoruz ama sonra dönüyoruz diyoruz ki çalışan bugün işe geç geldi. Nerede olduğu, nereden çalıştığı artık önemli değil. Yeter ki çalışsın ve sonuç üretsin. Yani ben büyümeyi buradan buralara getirdim ama <laughs> aynı şey şirketlerde de öyle. Yani büyüme sadece sayılarla, rakamlarla değil, mentalitenin de büyümesi gerekiyor.
Peki Sadık Bey, şirketler büyüdü mü bu arada? Bu 4.8'den ne kadar nasiplendi? İmalat sanayinden bahsettik. Diğer sektörlerde, hizmet sektöründeki, finans sektöründeki şirketlerde büyüme bu 4.8'i bize yansıtıyor mu? Ya da orada da görüyor muyuz etkisini, yansımasını?
Maalesef yansıtmıyor Sami Bey. Genel olarak bunu hani borsadaki şirketlerin bilançolarında görüyoruz. Bakın dün itibariyle dayanıklı tüketim mallarının tablosu açıklandı. Bu tabloda baktığımızda biz dayanıklı tüketim mallarında üretim ciddi şekilde düşmüş. Ama ne artmış? İthalat artmış. Yani biz kurdaki rekabetçilik şansımızı kaybettiğimiz için ithalatı artırmışız. Zaten üretici şirketlerimize bakıyoruz. Geçen hafta da konuşmuştuk bunu. Arçelik gibi, Vestel gibi, Vestel Beyaz Eşya gibi şirketlerin bilançolarında zaten durum ortada. Neden? Çünkü rekabet şansını kaybediyorlar. İthalat artmış dayanıklı tüketim mallarında ama üretim azalmış. Siz işte büyürken bazı alanlarda, ekonomideki bazı alanlarda bu yanlış adımları attığınız zaman o büyüme çok sağlıklı olmuyor. Az önce de söyledim. Yani enflasyon ve büyümenin bir arada olması, enflasyonun düşerken büyümenin artması çok kolay bir olay değildir. Bu çok güçlü ekonomilerde olabilecek bir durumdur. Türkiye gibi kırılgan ekonomilerde bunu gerçekleştirebilmek çok zordur. Siz büyümeden feragat etmeniz lazım. Yani eğer enflasyonu düşürmeyi arzuluyorsanız, eğer bunu istiyorsanız. Şimdi talebin hala yüksek olduğunu görüyoruz. Büyüme, tamam büyüme sektörlerde ama yani bir kere orada hizmet sektörünün negatif olması lazım. Hizmet sektörünün çok düşük olması lazım ki talep olmasın. Talep olmadığı takdirde üretim nasıl olacak? Şimdi bu her ikisini bağdaştırabilmek çok kolay değil. Dolayısıyla sağlıklı olması için bu büyümenin sektörlerin tümüne, sanayideki birçok sektöre yayılıyor olması lazım. Ama bizim zaten hani büyüme rakamı 4.8 ama borsadaki kağıtlarda, borsadaki şirketlerde rakamlar ortada. Dolayısıyla hani bunun çok böyle inandırıcılığı yok. Evet, çok iyi şirketler vardı. İşte zaten söyledik. Alt kırılımlarda da belli. Özellikle savunma sanayi Oldukça iyi kar etti ve iyi de büyümüş. Büyümeyi de destekleyen sektörlerden biri olmuş. Ama genele yayılmamış.
Peki özel sektör ne yapması lazım noktasında? Mesela ne konuştunuz özel sektörde? Pek çok şirketin de yönetim kurulundasınız. Orada mesela finansalda borçluluklar var, faiz borçları çok yüksek, bilanço, bütçe bilançolarda
Tabii yani şeylerin operasyonel karın %50'den çok %60 civarında şeye gidiyor, faiz giderlerine gidiyor.
60'lara yakını faiz giderleri.
Dolayısıyla yatırım yapacak çok istek var, çok yapılması gereken çok iş var ama para yok.
Ama para yok.
Bir taraftan da yani diyelim ki şirketin banka borcu yok ama piyasadan para toplayamıyor. Şu anda en büyük sıkıntı bu. Biliyorsunuz konkordotalar artmaya başladı. Dolayısıyla neredeyse şu anda şirketlerdeki patronların hepsi bir tahsilat memuru gibi sabah geliyorlar, ilk iş ellerine şey alıyorlar, alacaklarını alıyorlar.
Alacaklarını arıyorlar.
Ne oldu? İşte dün ne, hafta değil artık, dün ne tahsilat yapıldı diye ona bakıyorlar. Çünkü bir şirketin konkordato ilan etmesi zincirleme olarak birçok altındaki tedarikçiyi de batırıyor. Tabii konkordotaları daha önce de konuşmuştuk. Gerçekçi konkordotalar olduğunu düşünmek istiyoruz. İşte tedarikçiyi sıkıştırmak için, tedarikçiye para ödememek için.
Yeni bir şirket kurup eski şirketi konkordata ilan edip bunu bir fırsatçılık olarak da yapan
Aynen, aynen. Yani maalesef iş ahlakında da bir erozyon görüyoruz. Bunları çok ciddi kullanıyor. Yani zaten ekonominin bozulması arkasında birçok olumsuz etki getiriyor. Yani bunu hep konuşuyoruz işte psikolojinin bozulması, ahlakın bozulması.
şrinkflasyon diyoruz ya şimdi mesela Mahfi Eğilmez hocamız çok söylüyor onu.
Aynen.
Malların kalitesinin düşmesi ya da adetlerinin azalması, gramajının azaltılması, fiyat sabit kalsa bile işte bunların isimleri var.
Evet.
Aslında bunun adı ahlaksızlık baktığınızda.
Kumaş ceket alıyorum, kumaşın kalitesinin bozulması gibi.
İçine girip onun bakamazsınız ki, inceleyemezsiniz ki.
Aynen yani aynen. Dolayısıyla iş etiği konusunda da ciddi sıkıntılar var piyasada.
Çok merak ediyorum hala böyle öz sermayesiyle yani banka kredisi olmaksızın öz sermayesiyle büyüyen şirketler var. Yani bildiğim şirketler var.
Evet, evet.
Bunların sayısı ne durumda? Hep krediyle mi gidiyor?
Çok az, çok az, çok az.
Çok az değil mi? Çok az. Onlar çok sağlam şirketler ama.
Yani sermayesi olan iş dünyası da nakdi sermayesi olsa dahi biliyorsunuz bizim ülkemizdeki ticari patron şirketleri parasını karıştırmıyor ve genellikle dış kaynakla yani başkasının parasıyla yatırım yapmayı tercih ediyor.
Nakdi sermaye ama. Patron şirketin parasına karıştırmıyor. Kendi parasını niye koymuyor şirket parasına? Etik mi bulmuyor bunu? Yoksa doğru değil mi bu?
Kaybetmekten korkuyor diyelim.
Kendi parasını ama şirket kaybedecek.
<laughs>
Şirketi kaybedecek.
İşte bu dış başkasının parasıyla borçlandığı zaman onu öteledikçe öteliyor. Yani bugün biliyorsunuz birçok şirket Bankalarla yeniden yapılanma yapıyorlar.
Evet.
Ama bir tarafta muhtemelen satılacak malları, mülkleri var ama onları o işin içine sokmayı tercih etmiyorlar. Yani diyorum ya, iş etiğiyle ilgili sıkıntılar var. Bazıları gerçekten satacak herhangi bir şey kalmamış durumda ama bazıları da hala bunu ötelemeyi tercih ediyorlar.
Kötü durumda.
Bu da tabii kime etki ediyor? Şirketteki çalışanlara, onun bakmakla yükümlü oldukları aynen hepimize kadar gidiyor.
Ondan sonra bize kadar sirayet ediyor.
Onun için bir mal alırken de o şirketin etik anlayışını artık iyi check etmemiz, kontrol etmemiz gerekiyor.
Evet, yani raflardan mallar alırken o malları üreten şirketlerin biraz geçmişine bakmamız lazım. Sadık Bey, şirketler borçlanıyor, patronlar öz sermayesini koymaya tabii ki şirket kendi yağıyla kavrulsun diyor. Hani elmalarla armutları sapla samanı karıştırmayalım diyorlar. Bugüne kadar böyle geldi, bundan sonra da böyle gider diyenler var. Bir taraftan da mesela borsada diyor ki benim şirketim değeri düştü düşmesin, ben diyor geri alım yapacağım diyor. Böyle hani şirketine sahip çıkan patronlar da var. Hani ben buna saygı duyuyorum. Benim için çok önemli bir şey. Şirketinin değerinin düşmesine izin vermemesi. Ne dersiniz son bir dakikada?
Söylediklerinizde haklısınız. Şöyle, yüksek faiz ortamı aslında buna sebep oluyor.
Bir ama geliyor sanki.
Şöyle Sami Bey, yani eğer zaten paranız yoksa işte finansallarınız bozuluyor. Krediye ulaşamıyorsunuz. Krediye ulaşsanız maliyeti çok yüksek oluyor. Şirketler bundan ciddi zarar yazıyorlar. Paranız varsa, az önce konuştuğunuz konu, yani paranız varsa da siz yüksek faiz ortamında onunla üretim ya da yatırım yapmak istemiyorsunuz.
Evet.
O paranızı farklı yerlerde değerlendirmek istiyorsunuz. Çünkü risksiz getirisi o paranın daha fazla. O nedenle hani öz sermayesi olan şirketler var mı dediniz ya, parası olan şirketler. O şirketler de şu ortamda yatırım yapmıyorlar zaten.
Tabii.
Dolayısıyla bu her iki taraftan, yani belki ekonomi içinde bulunduğu konjonktür her iki tarafta da sanayi, şirketleri, üretimi sınırlıyor. O nedenle ben önümüzdeki dönemde biraz daha bu faiz düşüşünün her iki tarafı da hareketlendireceğini ve ekonomide biraz daha çarkların sağlıklı dönebileceği görüşündeyim.
Evet, Sadık Mazanoğlu çok teşekkür ediyorum. Osmanlı Yatırım Finansal Danışmanı ve Selma Akdoğan Yönetim Danışmanı. Size de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Siz şirketlerde gördüklerinizi, gözlemlerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Sadık Bey de piyasanın nabzını tutan, reel sektörün nabzını tutan bir borsa üstadı olarak bizlerle görüşlerini paylaşıyor. Bugün de böylelikle programımızın sonuna geldik. Birazdan beklenti raporuyla karşınızda olacağım. Sakın bir yere ayrılmayın.
Takasbank sundu.